Genel olarak soruyorum tabii. Şimdi elin oğlu yani Amerika tabii ki kendi çıkarları doğrultusunda bu çalışmaları yapacak veya Almanya'sı veya Çin'e her neyse yani gönül arzu ediyor ki bir gün Türkiye'de asla böyle bir şey olmayacaktır.
Tabii. Evet, evet, evet.
Hani Türk milletinin özünde böyle bir emperyalizm, sömürge şey olmadığı için. Ama gönül arzu ediyor ki işte belli hedeflerimiz olsun veya işte etkili olalım.
Etkili olalım.
Evet.
Menfaatlerimizi dünyanın her yerinde savunabilelim, koruyalım.
Bunu elin oğlu yapıyor da bizimkiler ne yapıyor Sayın Perinçek?
Evet.
Yani biz burada ne yapıyoruz?
Bizimkiler yok. Efendim bizimkiler yok. Bakın bizim tepemizde Türkiye yönetenler bizimkiler değil. Demin ne diyorum? Ben Büyük Orta Doğu Projesi'nde görevliyim diyor Tayyip Erdoğan. Eş başkanım diyor. Görevini bile tanımlıyor. Ve görevi diyor Diyarbakır'ı merkez yapmak diyor. Şimdi bizimkiler, bizimki değil ki bu. İkincisi diğer bizimkilere geçelim. Şimdi bunu Sayın Cumhurbaşkanı, bakın bugün çarşamba, bugün basın toplantısı yaptım sabahleyin ve Cumhurbaşkanı'na şöyle bir çağrıda bulundum. Bakanlar Kurulu toplantısına anayasanın 104. maddesine göre istediği zaman Cumhurbaşkanlığı başkanlık yapar. Bakanlar Kurulu toplantısına gidin, başkanlık yapın ve herkesin önünde, bakanların önünde Tayyip Erdoğan'ı hem başbakanlıktan hem milletvekiliğinden istifaya davet edin. Neden davet edin? Diyor ki ben Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük proje görevlisiyim. Ve o proje görevi içerisinde Diyarbakır'ı merkez yapacağım, Türkiye'yi böleceğim. Ona şunu söylemek lazım. Sen başka bir devletin madem görevlisisin, kendi ağzınla söylüyorsun. O zaman başbakan koltuğunda oturamazsın. Milletvekili koltuğunda da oturamazsın. Derhal istifa etmelisin. Bakın bir cumhurbaşkanından beklenen budur. Veya başka makamlar. Hani savcılar büyük proje görevlisiyim diyen ve Diyarbakır'ı o proje içinde merkez yapacağım, yani başka bir devletin başkenti olarak oraya vereceğim diyen adam vatana ihanet suçunu dört dörtlük işliyor, itiraf ediyor. Deliller ortada, ses bantları ortada, görüntüler ortada. Efendim Amerika'nın o büyük Orta Doğu projesi haritaları ortada. Her şey dört dörtlük, tamam delili, her şeyi. Ondan sonra ben bir hukukçu, hukuk doktoru olarak da konuşuyorum. Ve bunlar Cumhurbaşkanı bunu duyuyor, savcılar duyuyor, ordu duyuyor, herkes duyuyor, herkes duyuyor. Peki 2004'ten beri hiçbir Türkiye'nin sahibi olan bizimki diyebileceğimiz bir devlet adamı yok mudur? 2004, bakın bu sorunu getiriyor.
Ben merak ediyorum. Mesela milli bir ekonomistimiz
Bir bizimki diye bir devlet adamı yok mudur? Bir cumhurbaşkanı yürütmenin başıdır. Yürütmenin başındaki bir cumhurbaşkanının Tayyip Erdoğan'ı davet etmesi gerekmez mi istifaya? Ve bakın ne olmaktadır?
tırmanmaktadır. Çankaya'ya tırmanacağım demektedir. Peki Çankaya'yı da ona verdiniz. Çankaya'yı da teslim ettiniz. Amerika bir Orta Doğu projesi.
Hakkı değil midir?
Evet.
Hakkı değil midir? Bugüne kadar bu şekilde Cumhurbaşkanı seçmedik mi Sayın Perinçek?
Hakkıdır efendim. Bakın 104. madde anayasanın başkanlık eder diyor. Bir. İkincisi Cumhurbaşkanı bir yemin yapmıştır. O yeminde Türkiye Devleti'nin bağımsız
Ona bakarsanız milletvekilliğine girerken de o yemin ediyorlar.
o yemin yapılıyor. Ama ben burada artık Tayyip Erdoğan falan filan tamamen karşı cephede, onlardan hiçbir şey beklemek mümkün değil ama Sayın Cumhurbaşkanı bak çok kritik bir noktaya girmiştir Türkiye ve artık burada olağanüstü tavırlara ihtiyaç vardır. Diyelim Türk tarihinde hiçbir Cumhurbaşkanı başbakanı istifaya davet etmemiş diyelim. Ama var. Bakın Atatürk İnönü'yü davet etti ve İnönü 1937 yılında başbakanlıktan ayrıldı. Yani Atatürk büyük adamdı yani. 1937'de sen dedi istifa et dedi ve ettirdi. Şimdi İnönü vatan haini değildi. Kurtuluş Savaşı'nın büyük komutanlarından da vesaire. Ama demek ki Atatürk ile belli dış politika konularında ve iç politika konularında belli anlaşmazlıklar oldu ve istifaya davet etti. Peki mevcut Cumhurbaşkanı Büyük Orta Doğu Projesi görevlisiyim diyen bir başbakanı nasıl tahammül edebilir? Nasıl bunu kabul edebilir? Çünkü anayasada yürütmenin başı olarak Cumhurbaşkanı göstermektedir.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı'nın onu istifaya davet etmesi kesinlikle anayasal bir görevin gereğidir ve yükümlüdür ve sorumludur Cumhurbaşkanı bununla. İşte bugün basın toplantımda bunları açıkladım.
Evet.
Ya yapmalıdır. Bakın şimdi bunu yapmadığımız zaman ne olacak? Bir müddet sonra millete dönecekler. Diyecekler ki 350 küsur milletvekili var AKP'nin. İşte bunlar Amerika'nın Orta Doğu Projesi görevlisini getirmiş, Çankaya'yı oturtmuştur.
Hı hı.
Bizde bir şey yapacak bir şeyimiz yoktu. Vardı. Hatta Tayyip Erdoğan nasıl legalleştirildi?
Değil mi? Değil mi?
Hatırlayalım şimdi efendim bakın
Değil mi? Siirt seçimlerini.
4 Kasım sabahı Wolfowitz'e, Amerika Savunma Bakan Yardımcısına Tayyip Erdoğan bir mektup yazıyor. O mektupta diyor ki ne olur beni başbakan yapın. Bak orduyu etkileyin ve beni başbakan yapın. Bu 4 Kasım. 6 Kasım günü Cumhurbaşkanı Sezer Tayyip Erdoğan'ı Çankaya'da kabul ediyor. Niye kabul ediyor? Kabul edemez. Neden kabul edemez? Bir parti başkanı değil hukuken. Biliyorsunuz milletvekili seçilme hakkı yok.
Daha daha vahimini söyleyeyim mi Sayın Perinçek? Yılmaz Polat bizim Avrasya Televizyonu Washington muhabirimiz geçenlerde konuğumdu.
Evet. Evet.
Amerika'dan buraya gelmişti.
Sayın Başbakan'ın o legalleştirilme sürecinde bir parti başkanı değil iken siz diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı niye kabul etti?
Evet, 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 evet,
Ben diyorum ki hem Cumhurbaşkanı niye kabul etti? Amerika'da ilk defa bütün protokol, bütün her bir şey çiğnenerek ilk kez hiçbir sıfatı olmayan bir kişiyle Sayın Bush Oval Office'te görüşüyor.
evet, evet. Amerika, Almanya, Yunanistan. Tabii, tabii.
Hiçbir sıfatı yok.
Demek, o zaman demek ki Amerika'nın projesi bize yansımış. Sonra 12 Kasım günü Hilmi Özkök, o zamanki Genelkurmay Başkanı, onu Genelkurmay'da kabul etti. Nasıl kabul edebilir? Milletvekili olma hakkı yok. Milletvekili değil, parti başkanlığı yasal değil, anayasa mahkemesi.
Aslında o zaman Sayın Başbakan'ın da burada çok bir suçu yok gibi bir şey çıkıyor. Yani aslında oyun, evet.
Tayyip Erdoğan'ın.
Şimdi kim olsa onu yani <laughs> kim olsa hiç yani gelsene milletvekili olur, gel başbakan yapalım olur.
Ya suçu Amerika ile 1996'da anlaşmış. Hı?
Yani hani herhangi bir insana da, Türk insanına sorsanız herhalde bu şartlarda bunu kabul eder Sayın Perinçek.
Evet, evet. İşte tabii menfaatçılık olunca ama arkasından Siirt seçimleri iptal edildi. Bütün seçim şeyleri çiğnendi. Yüksek Seçim Kurulu kararları, seçim kanunları çiğnendi. Anayasa çiğnendi. Maalesef Deniz Baykal da bu sürece ortak oldu. Bakın Tayyip Erdoğan'ı bu noktaya onlar getirmişlerdi. Yani bizimkiler dediğimiz bir kısmı getirmişlerdi ve onun önüne şimdi başka Çankaya, işte ben onu bizimkiler diyemiyorum maalesef.
İşte bu noktada nasıl bizimkiler oluyor? Ben onu merak ediyorum.
Bizimkiler altta kalmıştır şu an. Bu Kurtuluş Savaşı öncesi döneme benziyor. Yani o zaman da Türkiye'nin başında Sultan vardı, Vahdettin Efendim, bir damat Ferit Paşa vardı. Onun gibi hükümetler vardı.
İttihat Terakki Hükümeti.
Ama şeyi düşünün, Atatürk'ü ne yaptı? Anadolu'ya geçti. Erzurum Kongresi. Bugün onu konuşuyorduk. Ekim ayı başında 1900'ün Eylül sonu Ekim başında bir Anadolu'dan İstanbul hükümetini düşürdü. İstanbul'daki Damat Ferit hükümetini 2 Ekim'de istifa ettirdi.
Evet.
Dedi ki Anadolu'daki hiçbir vali ve hiçbir komutan İstanbul hükümetini dinlemeyecektir dedi.
Bundan böyle dinlemeyecektir.
Kendisinin general sıfatı bile olmadığı, oradan istifa ettirildiği, hani formasını bile kaybettiği bir ortamda Anadolu'dan İstanbul'daki Damat Ferit Paşa hükümetini devirdi. 2 Ekim 1919. Şimdi bugün böyle olmamız lazım.
Evet.
Yani açıkça ben Büyük Orta Projesi görevlisiyim diyor. Gitsin Büyük Orta.
Yani bu bir proje ve bu proje bize aslında
İşte bu proje ama 600 bin kurbanı olan bir proje.
şimdi peki o zaman şöyle yapalım. Şimdi geriye dönelim.
Telafer, işte o proje, Telafer'de o proje uygulanıyor.
Tabii şimdi Telafer Irak'ta 700 bin ama bu projenin bedelini biz de ödüyoruz.
Şemdinli'de o proje uygulanıyor.
30 bin, 40 bin askerimiz. Yani biz bunu dün bugün ödemiyoruz.
Tabi o proje. Tabi.
Peki şöyle biraz geriye dönelim.
Evet.
Bugün değerli izleyicilerimiz <laughs> program çok hareketli ve Sayın Perinçek gibi tabii Bir insanla program yapan hakikaten şöyle keyifli. Çünkü belli noktalarda cevabınızın veya sorunuzun karşılığı geliyor. Bu yüzden çok da keyif alıyorum efendim sizinle programı yaparken.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Nuriye Hanım.
Peki geriye dönelim. Şöyle geriye dönmek istiyorum. Baktığımız zaman aslında bu proje sadece AKP hükümetine sunulan bir proje değil.
Dünya çapında bir proje. Yani bakın 24 ülkenin diyor. İlk önce 22'di, sonra açık arttırma 24'e çıktı. Ben diyor Fas ve Moritanya'dan Kuzey Afrika'yı geçerek Orta Doğu ta Orta Asya'ya kadar 24 ülkenin sınırlarını ve rejimlerini değiştireceğim.
Evet.
Kim açıkladı? Condoleezza Rice.
Evet.
Amerika Dışişleri Bakanlığı koltuğunda oturan hanımefendi.